İnnallâhe huve'r-rezzâku zül kuvvetil metin sırrıyla, yani bu ayetin sırrıyla izzet ve şerefini kurtaracak. İmam Ali bu ayeti celileyi tefsir ederken bir şiirle tefsir ediyor. Kün ganiyyel kalbek vakna bil kalil. Kalbin zengin olsun diyor. Aza kanaat et. Mut ve la tatlub maaşen min le'im. Öl, başa kakan adamdan, leimden diyor. Bir şey mi? Mut ve la tatlub. Öl de ondan bir şey talep etme. Mut ve la tatlub maaşen min le'im. La tekun lil ayşi mecruhel fuad. Sakın diyor geçim sıkıntın için kalbi kırıklardan olma. İnnemer rızku alallahil kerim. Çünkü senin rızkın vallahi Allah, kerim olan Allah'ın elindedir. Burada innallâhe huver razzaku, o Allah ki, hem de huvel innallâhe huver raziku zül kuvvetil metin demiyor. Buyuruyor ki ben bol bol rızık verenim. Min haythu la yahtesib, min haythu la yeş'uru. Şuurun hesap etmediğin yerde sana gönderirim. Sen diyor, senin rızkın rezzak olan Allah'ın elindedir. Sırrıyla ve başka bir ayet-i celilede ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizkuha ve ya'lemu mustakarraha ve mustevda'aha. Yani buyuruyor ki ayet-i celilede ve ma min dabbetin, burada hasır sanatıyla, hayır hayır, kainatta debelenen, yani dabbe hayvan manasında da o da debelenmekten geliyor. Hareket eden hiçbir canlı yok ki onun rızkı Allah'a ait olmasın. İstisnasız. Hiç dışarıda bir şey bırakmıyor. Hayatın var mı? Gözünü açıp kapayabiliyor musun? Ağzın dudağın açılıyor mu? Tamam, senin rızkın Allah'a ait. Ve ya'lemu mustakarraha ve müstevda'aha. Cenab-ı Hak o rızkın nerede emaneten durduğunu, nerede son olarak gideceğini bilendir. Siz bilmiyorsunuz ama Cenab-ı Hak biliyor. Hani şimdi rızkımız kim bilir nerede? Adam sarımsak satın alıyor. Birisi soğan satın alıyor. Ondan sonra onlar gidiyor toptancı. Manava gidiyor. Oradan oraya, oradan oraya sucukçu alıyor. Sucuk yapıyor, toptancıya satıyor. İşte o müstevde'ha diyor ya, vediaten durduğu yer. Yani bizim rızkımız şu anda nerelerde oynuyor, nerelerde geziyor, hangi kamyonun sırtından geliyor. Biraz sonra aşağıda yemek yiyeceğiz. İkramın içerisine Allah aşkına bir bakın o yemek nelerden oluşmuş. Cenab-ı Hak Türkiye'yi topladı, süzdü, tabağa koyuyor.
Ve çok acayip Zariyat suresinde bu ayeti celile innallâhe huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Bunun bitişiğindeki ayet de ne, hangi ayet? Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liyabudun. Ey kullarım, biliyorum siz rızkı bahane edip bana ibadetten kaçacaksınız. Ben sizi ancak ibadetten yara- için yarattım ve rızkınız da benim elimde. Allahu Ekber.